Selam Eneslerim, bugün hasta olduğum için okula gitmedim ve bu yüzden aklıma dahiyane bir fikir geldi tabii ki de. Bugün Feka fanboy hesabı olup insanları trolleyeceğim. İlk olarak isim bulmamız gerekiyor. Aklıma hiçbir şey gelmiyor isim için, bunlar hep çok klasik isimler. Buldum, adım Efe olacak. Ama hesap adım Künefe olacak. Şimdi ise sen önemli yere geldik. Profil fotoğrafı kısmı biliyorsunuz K Petrol JK fotosu olmazsa olmaz. Ama ben 8'e hesabı olacağım. Bu yüzden Jisung Pepe kullanacağım. Birazcık havalı olması lazım. Arıyorum. Düşündüğümden daha zor çıktı. Kararsız kaldım. Ve işte böyle oldu. Şimdi video yapmamız lazım, en iyi kısmı. Dayı çok heyecanlandım şimdi. Yani ben erkek olsaydım böyle video yapardım sanırım. Korkmaya başladım, ne yapıyorum ben? Umarım başıma bir şey gelmez. PK olduğumu anlarlarsa yandım. Az kaldı. Ve şükürler olsun bitti. Evet İreslerim, video bu kadardı. PT2 gelecek, merak etmeyin şimdilik. Bay bay, iyi hepinize.